Bir zamanlar güzel bir kasabada yaşayan Ayşe ve Elif adında iki arkadaş varmış. Bu iki küçük kız birbirlerine o kadar yakından bağlıymış ki onları gören herkes ne kadar iyi dost olduklarını bilirmiş. Her sabah okuldan sonra birbirlerinin evine gider, birlikte oyunlar oynar ve maceralar yaşarlarmış. Bir gün iki arkadaş birlikte piknik yapmaya karar vermişler. Kasabalarının biraz dışında büyük bir yeşillik alan varmış. Burası hem oyun oynamak hem de doğayla iç içe olmak için mükemmel bir yermiş. İkisi de bu alanı çok seviyormuş. Çünkü burada kuşlar cıvıldar, ağaçlar rüzgarla hafifçe sallanır, çiçekler her yanı rengarenk süslerdi. Ayşe bir gün Elif'e, "Bu hafta sonu annelerimizle birlikte piknik yapalım mı? Kurabiyeler, kekler ve meyve suları hazırlayalım," demiş. Elif hemen bu fikre bayılmış. "Harika olur. Hem annem bana yeni bir top aldı, onu da getiririm." İki arkadaş heyecanla plan yapmaya başlamış. Ayşe kek yapmayı çok sevdiği için kek hazırlamaya gönüllü olmuş. Elif ise en güzel poğaçaları yaptığını söyleyip poğaça yapmaya karar vermiş. İkisi de akşam eve döndüklerinde annelerine planlarından bahsetmiş ve anneleri bu fikri çok beğenmiş. Ertesi gün herkes hazırlıklara başlamış. Ayşe annesiyle birlikte mutfakta mis gibi bir kek yapmış. Elif ise annesiyle nefis peynirli poğaçalar hazırlamış. Ayrıca birkaç tane de kurabiye pişirmişler. İki arkadaş hazırlıkların yanında piknik için gerekli olan tabaklar, bardaklar ve örtü gibi eşyaları da toplamışlar. Piknik günü sabahı güneş gökyüzünde parıldarken Elif büyük bir heyecanla Ayşe'nin evine gitmiş. Yanına topunu ve evcilik oyuncaklarını da almış. Ayşe kapıda onu büyük bir sevinçle karşılamış ve birlikte piknik sepetlerini de alıp evden çıkmışlar. Yavaş adımlarla birbirlerine yeni öğrendikleri şarkıları söyleyerek piknik yapacakları alana doğru yürümeye başlamışlar. Yeşillik alana geldiklerinde onları muhteşem bir manzara karşılamış. Çimenler parlıyor, ağaçlar hafif bir esintiyle dans ediyormuş. Ayşe ve Elif sepetlerini yere bırakmış ve hemen oyun oynamaya başlamışlar. Elif yanında getirdiği topu çıkarıp Ayşe'ye doğru yuvarlamış. Top yuvarlandıkça çimenlerin üzerinde zıplamış ve ikisi de neşeyle gülmüş. Bir süre sonra Ayşe ve Elif biraz yorulmuş ve piknik sepetlerini açmaya karar vermişler. Kekin kokusu her yana yayılmış.
Poğaçalar sıcacıkmış ve kurabiyeler de ağızda dağılıyormuş. İki arkadaş annelerinin hazırladığı meyve sularını içerken yiyeceklerin tadını çıkarmışlar. Tam o sırada birdenbire büyük bir rüzgar esmiş. Rüzgar ağaçların yapraklarını savururken piknik örtülerinin bir kenarı da havalanmış. Ayşe ve Elif örtüyü tutmak için hızla harekete geçmişler. Ama rüzgar o kadar güçlüymüş ki örtü havalanıp bir ağacın tepesine takılmış. Ayşe, "Elif, bu örtüyü geri almalıyız" demiş. İkisi de ağacın yanına koşmuş. Fakat ağacın dalları o kadar yüksekmiş ki örtüye ulaşmaları imkansız görünüyormuş. Tam bu sırada ağacın dallarından bir ses gelmiş. İnce bir ses, "Merak etmeyin, size yardım edeceğim" demiş. Ayşe ve Elif şaşkınlıkla birbirlerine bakmışlar. Sesin geldiği yere doğru baktıklarında bir baykuşun onlara doğru uçtuğunu görmüşler. Baykuş zarif kanatlarıyla dalların arasında süzülmüş ve örtüyü gagasıyla tutup aşağıya indirmiş. Baykuşun yardımıyla örtülerini geri alan iki arkadaş bu kibar kuşa teşekkür etmişler. Baykuş onlara, "Benim adım Kazım, bu ormanda yaşıyorum. Eğer yardıma ihtiyacınız olursa beni çağırabilirsiniz" demiş ve sessizce ormanın derinliklerine doğru uçmuş. Ayşe ve Elif yaşadıkları bu tuhaf ama bir o kadar da büyüleyici olaydan sonra oyunlarına kaldıkları yerden devam etmişler. Bu sefer Elif'in getirdiği evcilik oyuncaklarını çıkarmışlar ve birlikte oyun oynamışlar. Ancak güneş batmaya yaklaştıkça Ayşe bir tuhaflık fark etmiş. Gökyüzü aniden kararmaya başlamış ve büyük gri bulutlar toplanmış. Ayşe, "Elif yağmur yağacak gibi görünüyor" demiş. Elif de endişeyle etrafa bakmış. Gerçekten de büyük damlalar çimenlere düşmeye başlamış. İkisi de telaşla eşyalarını toplamış. Fakat yağmur o kadar hızlanmış ki eve dönmek zor görünüyormuş. Tam o sırada bir başka ses duymuşlar. Bu sefer ince bir fısıltı gibi bir sesmiş. "Endişelenmeyin, size yol göstereceğim." Sesin geldiği yöne baktıklarında bir sincapın onlara doğru koştuğunu görmüşler. Sincap zarif kuyruğunu sallayarak, "Benim adım Ali, sizi güvenli bir yere götüreceğim" demiş. Ali hızlı adımlarla onları büyük bir ağacın kovuğuna götürmüş. Bu koca ağaç yağmurdan korunmak için mükemmel bir yer olmuş. Ayşe ve Elif sevinçle Ali'ye teşekkür etmişler. "Ne kadar şanslıyız. İlk önce Kazım, şimdi de Ali bize yardım etti" demişler. Ali kovuğun içindeyken onlara, "Bu ormanın sakinleri size her zaman yardım eder. Siz iyi çocuklarsınız ve doğayı seviyorsunuz. Bu yüzden ormanın dostları olarak sizi koruyacağız" demiş.
Yağmur dinene kadar ormanda zaman geçiren Ayşe ve Elif bu yeni dostlarıyla sohbet etmişler. Baykuş Kazım ve Sincap Ali onlara ormanın gizemli hikayelerini anlatmış. Meğer bu orman yıllardır insanlarla dost olan hayvanların eviymiş. Ormanın kalbinde yaşayan bu hayvanlar insanlara yardım eder, onları kötü havalardan, tehlikelerden korurmuş. Ancak bu yardımları sadece doğayı seven ve ona zarar vermeyen insanlara yaparlarmış. Ayşe ve Elif hayvanların bu kadar bilgi olduğunu öğrenmekten çok mutlu olmuşlar. Ormanın ne kadar değerli olduğunu daha iyi anlamışlar ve bundan sonra doğaya her zaman saygı göstereceklerine dair söz vermişler. Yağmur dinip güneş yeniden parladığında Ayşe ve Elif ormandan ayrılmak üzere yola çıkmışlar. Hayvan dostlarına veda edip eşyalarını toplayarak eve doğru yürümeye başlamışlar. İkisi de yaşadıkları bu büyülü macerayı uzun süre unutamayacaklarını biliyormuş. Eve döndüklerinde annelerine ormanda yaşadıkları ilginç olayları heyecanla anlatmışlar. Anneleri onlara hayranlıkla dinlemiş ve demek ki doğa size çok güzel bir hediye vermiş. Ormanı ve hayvanları koruduğunuz sürece onlar da size her zaman yardım edecektir, demiş. O günden sonra Ayşe ve Elif sık sık ormana gidip Kazım ve Ali'yi ziyaret etmişler. Her piknikte yeni bir macera yaşamışlar ve her defasında ormanın onlara sunduğu güzellikleri daha da çok sevmişler. Ayşe ve Elif'in arkadaşlığı ormanla olan dostluklarıyla birlikte büyümüş ve onlar bu dostlukla dolu büyülü piknikleri hep hatırlamışlar.